Hoş geldin gözüm kulağım.
Bir daha Yahya'nın yanında bana mesaj atma. Şimdi görür falan.
Olur. Bana bak, yumuşamadın değil mi? Ha? Bir gecede yelkenleri suya indirmedin inşallah.
Karını aldatmaya kalkan sensin. Şimdi böyle susup oturacak mısın? Peki ya ben o bayıldığınız Elvan'a her şeyi söylersem?
Vallahi Yahya'yı bilmem de ben hemen öyle pek de bayılmam. Gerçi seninle muhatap edecek kadar da düşman değilim. O yüzden sen de karşında düşman bir Gediz Işıklı görmek istemiyorsan çeneni kapat, tazminatını al, kaybol.
Yumuşamak mı? O gün bana yaptığını asla unutmayacağım. Gediz beni işten kovarken sustu oturdu ya.
Aynen. Aferin. Unutma tabii. Yeni bir şey öğrenebildin mi? Bu herif hakikaten kızıyor mu abisine? Yoksa bir numara mı çeviriyorlar?
Sarhoştu. Uyudu kaldı.
Bugün de buluş o zaman.
Tamam.
Bir konağa da ara bakayım, bir haber çıkacak.
İyi günler.
Buyurun.
Tamam Hülsiye ben de. Buyurun memur bey, buyurun.
Dudu.
Ablam, ne yapıyorsun? Günaydın diyeyim diye bir arayayım dedim öylesine.
Kapa kız kapa, konağa polis geldi vallahi. Her gün bir hadise, her gün bir hadise ha.
Ay ne oldu ya? Niye gelmiş? Ay çatlarım ben meraktan, beni mutlaka ara sonra.
Dur kız anlatırım ben, çatlayacağım şimdi kapağı.
Konağa polis gelmiş.
Polis mi gelmiş? Neye gelmiş öğreneydin ya.
Ya arar o beni. Bana anlatmadan duramaz zaten.